Narin Güran soruşturması kapsamında on iki şüpheliden dördü hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edilirken yeni iddialarda gündemde. Ortaya çıkan yeni bir gizli tanık, Narin Güran cinayetiyle ilgili öyle şeyler söyledi ki herkes şok oldu. Gizli tanık, Narin'i öldüren amca değil dedi. Narin'i öldüren bakın kim dedi. Narin'in teyzesi anne Yüksel için bakın neler söyledi. İşte o anlar. Videolarımızdan haberdar olmak için videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Narin Güran soruşturması kapsamında on iki şüpheliden dördü hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edilirken yeni iddialarda gündemde. Ortaya çıkan yeni bir gizli tanık, Narin Güran cinayeti ile ilgili bomba iddialarda bulundu. Gizli tanık, Narin'i amcanın öldürmemiş olabileceğini söyledi. Peki Narin'i kim öldürdü? Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin davanın duruşmasında bugün üçüncü gün. Narin Güran cinayeti ile ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Sabah gazetesi haber koordinatörü Abdurrahman Şimşek'in haberine göre yeni bir gizli tanık ortaya çıktı. Bu yeni tanık karanlıkta kalan noktaları aydınlatabilecek önemli bilgiler verdi. Şimşek aynı zamanda yaşanan gelişmelerin ardından Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Enes Güran ile ilgili önemli önlemler alması gerektiğini vurguladı. Enes Güran'ın yeni ortaya çıkan gelişmeler doğrultusunda canına kıyma ihtimali olduğu vurgulandı. İddiaya göre yeni gizli tanık verdiği ifadede katilin amca olmayabileceğini söyledi. Enes Güran'ın canına kıyma ihtimali gündeme getirildiği için katilin Enes olduğunun öne sürüldüğü konuşuluyor. Farkındaysanız Savaş Kurtbaba da ilk günden beri Narin'i öldüren Enes Güran olduğunu söylüyordu. Alınan bilgilere ve gizli tanığın ifadesine göre Narin'i öldüren Enes, saklayan ise amca olduğu söyleniyor. Diyarbakır'da Narin Güran cinayetine ilişkin dün başlayan ilk duruşma bugün de devam etti. Duruşmada Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi Vecdi Bahtiyar tanık olarak dinlendi. Vecdi Bahtiyar, Nevzat Bahtiyar'a suçunu itiraf etmesi karşılığında yardım talebinde bulunulduğunu belirterek Ali Rıza Güran, Hasan Kaya ile konuşmuş. Nevzat kızı öldürmüş, herkes biliyor, suçunu itiraf etsin, suçu üstlensin. Biz de evinizi köye getireceğiz, maddi manevi size yardım edeceğiz dedi. Ben de gidip Nevzat'a görüşte söyledim. O da ben öldürmedim ki kabul edeyim dedi. Narin kaybolduğunda şehir dışındaydım. İlk başta karım söyledi. Sonra da Salim Güran'ı aradım. Birkaç saniye arayıp herhangi bir iz bulundu mu, ne durumdasınız dedim. Salim'e inşallah kızı bulursunuz dedim. yirmi üç Ağustos'tan sonra aramadım. O gün Nevzat'ı beraber arabasıyla işe gidiyoruz diye aradım dedim.
Daha sonra Narin Güran'ın amcası Erhan Güran tanık olarak dinlendi. Narin Güran'ı arama çalışmaları sırasında çıkan yangınların sorulduğu Erhan Güran, amcamın bahçesindeydi, çocuklar yeşil dallarla söndürdü. O sırada bahçeden dışarı taşınca müdahale edemedik. Narin kaybolduktan sonra dört Eylül'de evimin etrafında herkes taktığı için ben de güvenlik amaçlı kamera taktım. İlk köylüler taktı. Ceset bulunmadan kamerayı taktık, korktuğumuz için dedi. Narin'in ölümü konusunda kimse konuşmasın diye toplantılar yaptınız mı? Sorusuna da hayır, kim bir şey biliyorsa söylesin, bulunsun diye toplantılar yapıldı. Bir iki sefer kameraların önünde yaptık. Bir kere okulda yaptık, ondan sonra yapmadık. Nevzat yakalandıktan sonra Vecdi aradı. Kimsin dedim, Nevzat'ın kardeşiyim. Bil ki bizim sizinle bir sorunumuz yok dedi. Ben de kimse seni tehdit etti mi dedim. Hayır dedi. O zaman git, Allah rızası için jandarmaya söyle dedim diye konuştum. Erhan Güran'dan sonra ifadesi alınan Barış Güran ise yapılan toplantıları anlatarak jasatçılar herkese aile içinde olmuş diye diye Ali Rıza Güran'ın evinde bir toplantı yapıldı. Orada kim ne biliyorsa söylesin diye toplantı yaptık. Salim ağabeyim sürekli askerlerle birlikte olduğu için yoktu. Kadınların kavgasına şahit olmadım dedi. İfadesi alınan tanıklardan Ali Rıza Güran, Vecdi Bahtiyar'a siz, Nevzat'la konuş, cinayeti kabul etsin, ev ve araba verelim, evini köye getirelim dediniz mi? Sorusuna bu işin aslı astarı yok. Tamamen yalandır. Biz onlara iyilikten başka ne yaptık? Köyde arama faaliyetleri sırasında Salim jandarmanın yanındaydım. Nevzat Bahtiyar bile bir gün benim toplantının içinde Hacı ağabey Allah hakkımızı bırakmasın dedi. Ben toplantı yaptığım zaman da askerlerle işbirliği içinde yaptım. Aile dışında bir kez Nevzat, bir kez de Tahir Kaya ve Şerif Kaya katıldı. Nevzat'la camide hep beraber oturduk. En son ona sordum. Senin bir şeyhin vardı, herkes geldi, o neden gelmedi dedim. O da herkes İstanbul'a gitmiş, o tek kalmış dedi. Ali Rıza Güran ifadesinin devamında Nevzat'ın söylediği gibi gidip Arif'in evinden almışsa ailem öldürmüş. Ancak rampadan çıkmadıysa o öldürmüştür. Nevzat evinin önünde kızı parayla yirmi Türk lirası vererek kandırmış. İddiamız bu. Kamera görüntüsü çıksın, böyle değilse başımın üstüne her şey diye konuştu. Rojin Güran ifade işlemlerinin ardından babası Salim Güran'a bakarak "Baba sen benim canımsın, ben seninle gurur duyuyorum" dedi.
Narin'in teyzesi Yasemin Gül de tanık olarak ifade verdi. Gül, Narin cinayetiyle ilgili bilgi sahibi değilim. Ben Bismil'de yaşıyorum. Bana telefon açılarak Narin'in kaybolduğunu öğrendim. Teyzesi olarak eşimle birlikte köye geldik, aramalara katıldık dedi. Enes'te morluk gördünüz mü? Sorusuna Yasemin Gül, ilk gittiğimizde fark etmedim, sonra küçük bir morluğu fark ettim. Ablamın Enes'i koruduğu iddiaları var, ben buna inanmıyorum. Narin'in ölümüyle ilgili ablamdan da şüphe duymuyorum dedim. Ablası ve Salim arasında kesinlikle uygunsuz bir ilişki olmadığını belirten Gül, ablasının öyle bir kadın olmadığı söyledi. Gül konuşurken herhangi birinin ağzını kapatma girişiminde bulunmadığını da ileri sürdü. Gül, Nevzat'ı tanımadığı için şüphelenmediğini söyledi. Tanık Yasemin Gül salondan çıkarken ablası Yüksel Güran'a dönüp, "Yüksel kurban olayım sana. Allah büyüktür, Allah'tan umudunu kesme" ifadelerini kullandı. Amca Salim Güran'ın işçisi tutuklu sanık Mehmet Selim Atasoy tanık olarak ifade verdi. Tanık Atasoy ifadesinde şunları söyledi. yirmi bir Ağustos günü Salim Güran beni aradı. Saati bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ne zaman gelirsin tarlaya dedi. Yemek yiyip gelirim dedim. Ben gittim, tarlaya gittim. Benim oğlum ile Salim oturmuştu. Ben de oturdum. Kısa süre sonra ayrıldım ve suyu değiştirmeye gittim. Sonra yukarı çıktım, güneş batmak üzereydi. Salim Güran'ın orada olduğu ve bir telefon geldiğini söyleyen Atasoy şöyle devam etti. Biri onu aradı, çocuk kayıp dedi. Salim ile buluştuğumuzda herhangi bir şüphe duymadım. Onun yanında kısa süre kaldım. on sekiz otuz sekizde neredeydin sorusuna Atasoy yukarı tarladaydım diye yanıt verdi. Salim Güran ile oğlunuz arasındaki Kürtçe görüşmeyi biliyor musunuz? Sorusuna Atasoy, bununla ilgili bir şey bilmiyorum. Oğlum bu hususta bana bir şey söyleseydi burada anlatırdım dedi. Salim Güran'ın bacağına kadar ıslaklık var mıydı sorusuna Atasoy, hayır ıslaklık yoktu. Ben Eğer Tutmaz deresine de hiç gitmedim yanıtını verdi.